Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni dinliyorsanız hepiniz kanalıma hoş geldiniz. on altı yirmi üç Mart haftası Koç, Boğa, İkizler ve Yengeç burçlarına bakalım neler bekliyor, hemen anlatıyorum. Bu arada beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutma çünkü desteklerin benim için çok önemli. Koç ve yükselen koçlar, bu hafta güçlü bir başlangıç yapıyorsunuz. Hayatınızda yeni bir sayfa açılıyor ama özellikle pazartesi günü bir arkadaşınıza açılmadan önce duygularınıza dikkat edin. Salı günü ise evinizde ve ailenizle daha derin konular konuşulacak. Bu konulara odaklanın. Akşam kendinize vakit ayırıp rahatlamayı sakın unutmayın. Hem güçlüsünüz hem de bu hafta iş dünyasını dengeleme zamanı diyebiliriz. Evet sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu hafta ilişkiler senin için önemli. Pazartesi günü iş ve özel hayat arasında dengeyi kurmaya çalış, tartışmalardan uzak dur. Çarşamba günü ise kariyerin ve ilişkiler adına güzel destekler var. Hafta ortası sürprizlere açık ol, akışta kalırsan her şey daha kolay olacak. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu hafta yeni insanlarla tanışabilir, farklı bakış açıları kazanabilirsin. Ama detaylarda kaybolma. Salı günü ise para ve kariyer konularında güzel fırsatlar seni bekliyor. Adımlarını sağlam atarsan güzel kazançlar ve iş fırsatları yakalayabilirsin. Gelelim son olarak yengeç ve yükselen yengeçlere. Bu hafta iş ve özel hayat arasında dengeyi kurman gerekecek. Geçmişten gelen bazı duygular su yüzüne çıkabilir. Ama salı günü Mars ve Satürn desteğiyle uzun vadeli hedeflerine odaklanıp güçlü adımlar atabilirsin. Gücünü hafife alma, sen her şeyi toparlarsın. Evet sevgili koçlar, boğalar, ikizler ve yengeçler. Umarım bu hafta sizin için çok güzel geçer ve anlattıklarım umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kocaman sevgiler.